Duygu'yla Ege'den'den hepinize merhabalar. Bildiğiniz üzere geçen haftalarda Datça bölümlerini ekranlarınıza getirmiştik. Getirdiğimiz Datça yeni Datça'ydı. Bir de bunun eskisi var. Şimdi eski Datça'nın da şöyle bir özelliği var. Edebiyat üstadı Can Yücel hayatının son dönemini Datça'da geçiriyor, eski Datça'da ve e, diyor ki beni Datça'ya gömsünler diyor. O kadar çok seviyor ve birçok şiirinde Datça'dan bahsediyor. Şimdi ekranlarınıza Can Yücel'in gezdiği sokakları ve onun evini getireceğiz.
Sevgi duvarı. Sen miydin o? Yalnızlığım mıydı yoksa? Kör karanlıkta açardık paslı gözlerimizi. Dilimizde akşamdan kalma bir küfür. Salonlar, piyasalar, sanat sevicileri. Derdim günüm insan arasına çıkarmaktı seni.
Can Yücel'in Datça'da yaşadığı dönemlerde onu tanıma fırsatı yakalayan amcalarımla karşılaştım. Onların hep böyle oturduğu bir kahve varmış. Oraya gittik, beraber oturduk, Can Yücel'i anlattılar.
Kamda amonyak.
Birçoğumuzun gönlünde yaşamaya devam eden edebiyat üstadı Can Yücel, Datça'ya, eski Datça'ya gelmiş, bu görmüş olduğunuz kahveye oturmuş, birçok insana sohbet etmiş ve hayatının birçoğunu da burada geçirmiş.
Yalnızlığım Sidikli kontesi. Ne kadar aziz olursan o kadar.
Şimdi bir tane amcamız var. Amcamız e, Can Yücel'le oturma, ona muhabbet etme fırsatı yakalamış.
Kum kapı meyhanelere
Şimdi bize birazcık anlatacak.
önümüzde altın bardak.
Amcacığım şöyle, buraya Can Yücel e, gelmiş ve burada oturmuş.
Fasulye
Burada otur.
E, sen de onunla oturmuşsun.
ardımızda görevliler, elbiseler,
Nasıl oldu amca, bir anlatabilir misin?
Şimdi o önce buraya geldiği zaman önce Orhan'la bizim kahveciyle tanışmış.
paşalar, sabahları açıklarda bulurlardı leşini.
İşte o beraber ondan ev filan aldırmış ona.
Öyle sıcaktı ki, çöpçülerin elleri, çöpçülerin elleriyle okşardım seni.
Orhan da beni arkadaşım, bu kahvenin sahibi. Orhan Karadağlı, bak da orada fotoğrafı var.
Yalnızlığım benim, süpürge saçlı, ne kadar acı kokarsan o kadar.
Dedi ki bu Can Yücel'e süt verelim. Benim ineklerim vardı. Süt verelim. Tamam dedim, ben süt verelim. Dört sene ona süt taşıdım evine.
Baktım gökte bir kırmızı bir uçak.
Ondan sonra her gün vardığım zaman Zeybek geldi, Güler, Zeybek geldi, çabuk süt getirdi.
Bol bol yıldız, bol insan. Gece sevgi duvarını açtı.
Ee, ona bira getir, muz getir, kavun getir diye beni seslenirdi.
Bir yer öyle açık, öyle seçik ki başucumda sen vardın.
Neyse ondan sonra dört beş ay aradan geçtikten sonra
Evren
İneğin danası büyüyor ya. Büyüdükten sonra Can Baba buyur dedi. Ya süt kesildi dedim. O anlamış ki ineği kasaba kestirmiş. Hani argo lafları çok seviyor ya.
Hı hı.
Ya ineği niye kestirdin? Ya ineğin sütü kesildi, kestirmedim dedim.
Hı hı.
O hemen kendisi yazıyor. İneği zeybek kasaba kestirmiş, etini satmış, derisini ne yaptın ulan dedi bana. Ben de derisini Türk Hava Kurumu'na verdim dedim. Onun lafına göre ama.
Hı hı. <chuckles>
O da yazdı yazdı. İşte ondan sonra yani öyle. Ondan sonra benim adıma bir dergi yazmış.
Hı hı.
Sarı Zeybek aşağı mahallede oturur. Ee, sarı saçları ağarmış, güler yüzlü birisi. Sabah günaydın der gelir, sütünün parasını alır gider. O kadar yani.
Sana şiir de yazdı yani.
Şiir yazdı. Lem gazetesinin e, dergisinin bir kenarında benim ismim var.
Çok güzelmiş amcacığım. Peki amca böyle e, Can Yücel'in oturup şiir yazdığı anları hiç gördün mü?
Ah, o her zaman insanın yanında yazmaz o.
Nerede yazardı?
O kendi kafasından evde yazar. Buralarda yazmazdı.
Şiirlerini biliyor musun böyle yazdığı şiirleri?
Ee, bilmiyorum. Bilmiyorum.
Datça'da ne kadar kaldı?
O burada on sene yaşadı. O gırtlak kanseri bulduktan sonra İzmir'de öldü. Onun cenazesini almaya gittiler. Biz de Bodrum'a, feribottan, Bodrum'dan bu Körmen var ya şurada. Buraya getirdiler. Oradan getirdik buraya. Dedi ki o Orhan'a demiş ki, e, kendi çok söylerdi ya bunu. Benim cenazemi kadınlar taşısın derdi. Yani yine taşıyamadı, yine biz götürdük gömdük.
Hı hı. Benim cenazemi kadınlar taşısın mı demiş.
Taşı. Ve öyle derdi. Hep var orada bazı yerlerde.
Allah.
Onun dediği şeyle kelimeler.
Amca tek başına mı yaşıyordu peki?
Yok hanımı vardı canım.
Hanımıyla yaşıyordu.
Çocukları geliyordu. İki tane kızı var. Birisi güzel, birisi su.
Hı hı.
Ee, güzel şeyde yaşıyor. İzmir'de.
Hı hı.
Su da İstanbul'da, oğlu da Kanada'da doktor. Hasan, Hasan Yücel o.
Evet, Ertaç abi de burada Can Yücel'le yaşayan, onunla tanışma fırsatı yakalayan ve zaman geçiren şanslı insanlardan biri. Değil mi?
Evet, aynen, aynen öyle.
Abi nasıl geldi? Neler yaşadı burada?
Ya buraya geldiğinde Orhan abiyle tanıştı bunlar, eski muhtarın. Ondan sonra ev aradı. Orhan abi buna ev buluverdi buradan. Anlaştılar. Bunun parası Aydın'da bir bankadaymış. Ben de taksiciydim. Beni tuttular bunlar. Aydın'a gittik. Ha, kaç günde gittik? Üç günde gittik.
Neden abi buradan oraya üç gün sürdü?
Şimdi buradan giderken İşmece gittik.
Biz üç saatte gidiyoruz. Hı hı.
Marmaris'te kaldık. Çine'de kaldık. Ondan sonra üçüncü gün Aydın'a vardık.
Ha, geze geze gittiniz.
Ha, yani gezme değil yani. Arabanın içinde İşmece gittik. Yani böyle sağa sola gezmek değil yani.
Değil.
Ondan sonra e, parayı aldık. Tekrar Buraya döndük. Yine aynı üç günde geldik. Marmaris'te kaldık. Çine'de kaldık. Oradan bu Datça'ya geldik. Evi aldı. Ondan sonra ben bunu aşağı yukarı on sene burada taşıdım.
Abi nasıl biriydi?
Ya, ya çok küfür ederdim.
Nasıldı? Muhabbeti nasıldı? Sohbeti nasıldı? Hı hı.
Ha, iyi bir şeydin yani. Biz anlamıyorduk yani. Anlatıyordum bize şiirleri falan bizim. <laughs> Yok yok, aklımda kalan yok.
Aklında kalan yok mu mesela şiirler? Yazdı, yazdığını hiç gördün mü şiiri?
Ya şiiri çok yazdı yani. Evin önünde de şimdi göreceksiniz ya.
Hı hı.
Orada da var, burada da var. Orhan abinin orada da yani.
Hı hı.
Ondan sonra on sene aşağı yukarı ben bunu çektim, karnını çektim. Getirdim, götürdüm iskeleye.
Hı hı.
Yani ondan sonra hasta oldu.
Evet, maalesef kaybettik maalesef.
Vefat etti. Ha, evet, kaybettik.
Peki abi mesela onun sohbeti, ya çok fazla zaman geçirmişsin dediğine göre sohbetiyle ilgili nasıl mesela, nasıl geçerdi, ne konuşurdu, ne anlatırdı?
Yani Datça'yı sevdi. Datça'yı seviyordum. Ha, o yanına oturduk mu evvela hemen küfürden başladım. Ondan başladım. Yani öyle fazla bir şey yoktu yani. İyiydin yani.
Evet, eski Datça'dayız. Ee, Can Yücel'in evini arıyoruz. Şimdi burada yazıyor ki buraya kadar doğru geldin. Merak ettiğin Can Yücel'in evi bu yazının tam karşısındaki bahçenin içinde. Biraz daha ilerlersen eline koymuş gibi kapısında bulacaksın kendini. Hemen ilerleyelim. Abi böyle ipuçları falan verilmiş. Çok ilginç ya. Değil mi? Bulmak için ipuçları arıyoruz. Şimdi diyor ki bu yazının karşısında biraz daha soldaki evde diyor. Hadi bakalım nerede acaba? Siz biliyor musunuz? Ay çok merak ediyoruz, biz bulamadık. Merhaba. Ay yaşasın, bir vatandaşla karşılaştık, o bize gösterecek. Merhabalar, nasılsınız? Duygu ben. Memnun oldum. Hüseyin Bey, nereden gideceğiz biz ona ya?
Buradan.
Şimdi buradan diyorsunuz. Açılıyor mu? Kapısı mı açılmıyor acaba?
Yani e, şu anda halka açık bir durumu yoktur.
Hı hı.
E, evi şurası zaten.
Evi burası.
Evet. Zaten şu bundan anlamanız gerekiyordu.
Ay.
İçimdeki karanlığı kapatacağım da beynimin en ölü ölümcül yaşlarıyla ağlaya ağlaya.
Yepyeni bir insan, pırıl pırıl bir can bitecek. <gasps> Çok güzel.
Biraz bana buradan bahsedebilir misiniz? Can Yücel'in e, işte burada yaşadığından, biliyor musunuz o zamanları?
Ya şöyle, e, işin doğrusu ben Can Yücel'i anlatabilecek kadar kendimi e, muktedir e, görmüyorum. E, çünkü gerçekten öyle biri.
Hiçbirimiz değil.
Ben onu anlatamam.
Hı hı.
Yani bir şair mi, gerçekten bir filozof mu? E, bence her ikisi, hepsi olan biri.
Hı hı.
E, dolayısıyla <clears throat> doğrusu ne desem az.
Az değil mi?
Yani ne desem az.
Tanışma fırsatı yakaladınız ama.
Ben tanıdım ama emin olun o gün ben onun o kadar e, bir şair, o kadar bir insan, insanoğlu insan olduğunu anlayamamıştım.
Bilmiyordunuz değil mi?
Tabii şey yapamamıştım, fark edememiştim.
Evet.
Hala da ondan ötürü de e, ahlanırım.
Değil mi?
Yani nasıl?
Zamanında hani bu kadar çok yakınken.
Tabii nasıl e, fark edemedim.
Hı hı.
Birkaç defa da karşılaşmış olmamıza rağmen ama şey yapamadım.
Hı hı. Evet. Seversiniz değil mi şiirlerini çok?
Üzgünüm ondan ötürü. Tartışmasız.
Onun elinin değdiği, böyle yürüdüğü yerlerde yaşayacak kadar da şanslısınız. Değil mi?
Yani evet. E, evet.
Şu an hepimiz şanslıyız ya. Demek ki evi buradaydı yani. Buraya dokunmuş.
Hı hı.
Ne ka- bu kapı ne şanslı. Hani var ya e, bir tane şiir var öyle, o şairi unuttum ama diyor ki işte e, sen oradasın ve orası ne kadar şanslı olduğunu bilmiyor.
Mesela şeyle ilgili söylediği bir şey var, o çok güzel.
Alkış.
Kan yasası bu insanın. Üzümden şarap yapacaksın, çakmak taşından ateş ve öpücüklerden insan. En beğendiğim dörtlüklerden birisidir bu.
Ta İstanbullardan eski Datça'yı, Can Yücel'in evini görmek isteyen bir gezi grubuyla karşılaştım. Dedim ki arkadaşlar birlikte gezelim dedim. Başladık beraber sokaklarda gezmeye. Sonra dedim ki İstanbul'dan geldiniz, İstanbul'un kalabalığından kaçtınız, Datça'yı nasıl buldunuz? Nasıl bulmuş olabilirler? Tabii ki bayılmışlar.
Evet, burada benim gibi eski Datça'yı keşfeden, keşfetmeye gelen e, bazı abilerim ve ablalarımla karşılaştım. Şimdi onlarla biraz sohbet etmek istiyorum. Öncelikle nereden geldik buraya? Şöyle kendime bir yer bulayım. Nereden geldik buraya?
Ee, biz İstanbul'dan geldik. Marmaris'te arkadaşlarımız var. Onları ziyarete geldik.
Hı hı.
Ee, böyle.
İ- İstanbul'dan buraya geldiniz. Siz Marmaris'te mi yaşıyorsunuz?
Biz Marmaris'te yaşıyoruz, evet.
Ee, arkadaşlarınız buraya geldi. Dediniz ki ne yapalım? Eski Datça'ya götürelim.
Eee, biz Datça'yı biliyorduk aslında.
Hı hı.
Daha önce gelmiştik, arkadaşlar gelmemişti. Eee, beraber tekrar bir gelelim dedik çünkü çok güzel bir yer.
Evet.
Tekrar tekrar gelmek, eee, istediğimiz bir yer.
Hı hı.
Onların vesilesiyle tekrar geldik.
Gelmiş oldunuz.
Evet.
Tamam, o zaman size hemen şöyle sorayım ben, şöyle aranıza geleyim. Ee, şimdi İstanbul'dan geldiniz ve ilk defa eski Datça'yı görüyorsunuz.
Evet.
Datça'yı da ilk defa görüyorsunuz.
Evet evet ilk defa geldik.
Nasıl buldunuz?
Aşağıdaydık, yeni Datça'daydık işte sahil kenarında oturduk, çay kahve içtik biraz.
Hı hı.
Gayet keyifli bir yer. Şimdi burayı böyle biraz dolaşıyoruz, keşfetmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Biraz alışveriş yaptık, evlere bakıyoruz.
Hı hı.
İşte tabii herkesin merak ettiği gibi Can Yücel'in evini görmek istedik.
Hı hı.
Gayet keyifli bir yere benziyor yani.
Çok güzel.
Eminim e, yazın çok daha farklıdır görünüşü.
Ama kışın da güzel değil mi?
Yo, gayet güzel. Bence çok hoş.
Daha sakin.
Evet evet.
Evet. Şimdi evet, e, siz geldiniz buraya, burayı gördünüz.
Sessiz ve sakin, evet.
İstanbul'dan sonra eski Datça'da olmak, Datça'da olmak nasıl?
Çok güzel. <chuckles> Harika bir duygu.
Ne zaman döneceksiniz?
Pazartesi.
Pazartesiye kadar, e, buradasınız.
Datça'da, Marmaris'te öyle gezeceğiz işte.
Hı hı.
Kış tatili.
Evet, çok güzel değil mi ama kış tatili buraya geldiniz, keyifli.
<chuckles> Aynen, aynen, aynen.
Neler yaptınız? Yani şöyle söyleyeceğim, dışı, bizi şu anda izleyenlere, mesela İstanbul'dan gelen biri olarak Datça'da insanlar neler yapabilir?
Yani, hani, yazın geldiğinde daha farklı olur ama kışın da gerçekten çok güzel. Hani, daha sakin, gezilebilir. Hani, kışın keşfedip yazın daha farklı şeyler yapılabilir. Öyle yani. <chuckles>
Buraya kaç gün oldu geleli?
Bugün geldik, bu sabah geldik.
Sabah. Sabahtan beri neler yaptık?
<chuckles> Marmaris'teydik, kahvaltı yaptık. Sonra Datça'ya geldik.
Sonra Datça'ya.
Datça'ya gelirken birkaç koy gez gezdik.
Hı hı.
Karaincir'di galiba.
Evet.
Oraya uğradık. Deniz kenarı falan. <chuckles> Öyle geziyoruz.
Böyle değil mi?
<chuckles> Aynen.
Keyifli. Çok güzel ya. O zaman size iyi tatiller diyelim.
Çok teşekkür ederiz.
Biz de gezmeye devam ediyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Görüşürüz. Sağ olun. Teşekkür. Evet Mehmet abicim, sen de eski Datça'da yaşayan, buranın böyle keyfini e, damarlarında hisseden şu havayı, evet şanslarından birisin kesinlikle.
Şanslılarından biriyim. Evet.
Öncelikle ne zamandır buradasın? Nereden geldin? Nasıl burası oldu?
Ee, iki bin, iki bin dört Temmuz ayında Datça'ya geldim.
Hı hı. Daha önce neredeydin?
Eskişehir'deydim.
Eskişehir'deydin.
Eskişehir.
Eskişehir'den Datça'ya geldin. Nasıl böyle bir şeye karar verdin?
Ya biraz da şey oldu, tesadüf oldu.
Hı hı.
Kardeşim yurt dışında yaşıyordu. Ama şey, bir turizm yatırımı yapmak istiyordu.
Hı hı.
Akdeniz'de veya Ege sahillerinde. Ve bir gün Eskişehir'de işimin başındayken telefon geldi.
Hı hı.
Datça'da yaşar mısın dedi.
Kardeşiniz mi?
Evet, yaşar, yaşarım dedim.
Aa.
Böyle böyle dedi. Oradan dedi, otel aldım ben dedi.
Hı hı.
Şeyse birlikte çalıştıralım. Olur dedim.
İş yerime döner dönmez hemen dedim ki ben ay sonu yokum.
Gerçekten. Peki daha önceden Datça'yı biliyor muydun?
Yok, bilmiyorum.
Hiç bilmiyordun.
Adını duyuyordum ama hiç gelmemiştim.
Gelmemiştin.
Yani
İş için buraya geldin.
iş için sayılır tabii.
Geldin, gördün.
O zaman tabii çok daha bakirdi.
Hı hı.
Çok daha güzeldi, çok daha bakirdi. İnsanlar biraz daha böyle samimiydi.
Hı hı.
Sezon bitimi merkeze indiğiniz zaman, limana indiğiniz zaman terk edilmiş bir kent görünümündeydi.
Hı hı.
Sakin. Daha sonra ama son beş altı yıldır inanılmaz şekilde göç aldı.
Hı hı.
Temmuz, Ağustos aylarında inanılmaz bir yoğunluk var.
on dört senedir buradasın.
Evet.
Burada olmak, burada yaşamak nasıl bir şey?
Burada olmak, burada yaşamak çok güzel bir şey. Ben her şeyiyle burada mutluyum ve memnunum.
Hı hı. Hı hı.
Bakın sokaklarda kedilerle köpeklerle haşır neşir oluyorum.
Evet.
Sabahları geliyorum, kediler beni bekliyor.
Hı hı.
Akşam olunca köpekler burada birikiyor.
Evet.
Mama bekliyor.
Hı hı.
Yani bilmiyorum, bu şey sakinlik beni fazla şey yapmıyor, olumsuz etkilemiyor. Tam tersi.
Evet. Tam tersi bence de huzur veriyor.
Huzurlu. Ha, yoruluyoruz, yoruluyorum daha doğrusu.
Hı hı.
Yani sezonda çok yoğun geçiyor.
Hı hı. Ama mesela kışın da, kışın da gelen var.
Bunun yanında
Sezondaki kadar olmasa da.
ya şimdi hafta sonları yakın illerden gelenler oluyor. İşte Denizli, Aydın, Muğla gibi illerden günübirlik gelenler oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama şey yani çok yeterli bir şey değil.
Evet. Sen aynı zamanda
Yani şeyi, turizmi en azından bir Bodrum veya Marmaris gibi şöyle beş aya yayabilmek aslında önemli.
Evet.
İstanbul'da yaşayan gazeteci abim tesadüfen Datça'yı duymuş, araştırmış, burası çok güzel demiş, ben burada yaşarım. O yüzden tası tarağı toplamış, Datça'ya yerleşmiş. Eşiyle birlikte de şöyle şirin bir dükkan açmışlar. İçinde böyle gittiğinizde hediyelik alabileceğiniz birçok eşya var.
Eski Datça'ya geldik. Böyle eski Datça'nın sokaklarında geziyoruz. Çok tatlı bir dükkan gördüm şu anda. Evet. Böyle bir şeyler yapılmış. El işleri falan bir şeyler var. Bir girelim bakalım.
Tufan abicim, e, ben dışarıdan büyülenmiştim. İçeri girince daha da büyülendim. Burada inanılmaz şeyler var. Nedir bunlar?
Bunlar, eee, benim, eee, yirmi yıldır yaptığım el emekleri. Yüzde seksen kendi yaptığım ürünler.
Hı hı.
Daha çok takıda eşim ağırlıklı olmak üzere. Eee, buraya ait ürünler yapmaya çalışıyoruz. Datça'yı hatırlatacak. Tamamı el emeği, doğal taş, eee, deri ve antialerjik malzemeler kullanmaya çalıştığımız el emeği ürünler.
Hı hı. Hepsini yani böyle emekle geçiyor, o elden geçiyor hepsi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ve e, Datça'yı anlatacak dediniz mesela. Datça'yı anlatacaktan kastımız ne?
Datça'yı anlatacak üç tane şey var. Benim öğrendiğim kadarıyla dokuz yıldır burada.
Hı hı.
Bal, balık, badem derler.
Hı hı.
İleride gösterebiliriz size.
Hı hı.
Bal, balık, badem ev süsleri yapıyoruz veya işte elimde gördüğünüz gibi Datça evlerinin ön yüzlerini çizip karikatürize edilmiş.
Hı hı. Ay çok... Sen mi çiziyorsun abi bunları?
Evet, ben eski bir gazeteciyim aynı zamanda.
Ay öyle mi? İnanmıyorum.
Üç gazetede Hürriyet, Tercüman, Milliyet gibi gazetelerin sayfa sekreterliğini yaptım.
Meslektaşımla karşılaştım şu anda. Ne kadar güzel.
Sonra emekli olduk. Hobiyle başlayan işimiz de sonradan dükkan oldu burada.
Dükkan oldu. Keyifli de bir yerdesin.
Keyifli bir yerdeyiz.
Hı hı.
Eee, sakin, eee, huzurlu, eee, son kalan kale diyorum ben buraya ama son iki üç yıldır da, eee, nüfus hayli artmaya başladı.
Evet.
Ama yine de, eee, diğer, eee, turizm yerlerinden biraz daha farklıyız diye düşünüyorum.
Hı hı hı. Peki abi ben şunu soracağım. İstanbul'daydın çok uzun bir süre. Daha sonra buraya geldin. Nasıl oldu? Buraya nasıl karar verdin gelmeyi?
Burası tamamen bir şans. Ben, eee, Selimiye için geldim.
Hı hı.
Orada, eee, kirayla ilgili bir şey anlaşamadık. Buraya geldim.
Hı hı.
İki gün yedik, içtik, balığımızı falan yaptıktan sonra tam gitmeme iki saat kala eski bir taş ev gösterdiler bana.
Hı hı. Hı hı.
Eee, taş evi de gördüm ve dedim ben bunu deneyeceğim.
İnanmıyorum. O taş ev seni büyüledi o zaman.
E, taş ev büyüledi, e, köy büyüledi.
Hı hı.
Mesela ben Can Yücel'in burada olduğunu yaklaşık üç ay sonra öğrendim. Yani o kadar büyülenmiş vaziyetteydim.
Öyle mi? Hı hı.
Eee, sonra çalışmaya başladık, üretmeye başladık. İlk zamanlar birazcık, eee, sıkıcı olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü şu anda sessiz bir köydesiniz.
Evet.
Kediler ve biz varız sadece.
Evet. <chuckles>
Eee, burası yazın üç ay kadar böyle aktif olan bir yer. Eee, bu deneme süresinden sonra ilk yılım başarılı geçti.
Hı hı.
Kalmaya karar verdim. Bütün tarı tasağı toplayıp hepsini bırakıp buraya geldim.
Topladın.
Eee, Kolay bir yer değil aslında. Yani hani ticari açıdan buraya gelmek isteyenlerin birazcık böyle bir handikapları oluyor. Herkes büyüleniyor ama ticari olarak geldiğini şey ama, e, ben ticari olarak da hiçbir zaman el emeğinde, e, utanmadım diyebilirim.
Değil mi?
Evet.
O değil yani. Senin buraya gelmekteki amacın kesinlikle para kazanmak değil. Bu hobindi zaten.
Değil. Değil.
Hobini, e, hobinden dolayı böyle bir yer açtın.
Kesinlikle.
Ondan sonra işte ve şunu da arkadaşlar yine anlatıyorum. E, dediğim gibi kış ayındayız ve birçok e, izleyici şey zannediyor. Datça'nın böyle e, birçok yerinde kesinlikle kapalıdır. Ondan sonra işte dükkanlar açık değildir. Hayır, bakın burası da açık. Yani kış ayındayız. Burası da açık. Gelip buradan da hediyelik bir sürü şey alabilirsiniz. Böyle bir şey de var.
Evet, burada yaşadığımız için dükkan açıktır.
Hı hı.
Benim bir, e, ayakkabıcı abim vardı. O müşteri kepengin altındadır. Ne zaman gireceği, ne zaman çıkacağı belli olmaz derler.
Hı hı.
Her gün birileri geliyor. Burada yaşayanlar benim dokuz yıldır burada olduğumu biliyorlar. İşte doğum günüydü, yılbaşıydı, bir şeyler almak isterlerse atlayıp geliyorlar.
Hı hı. Geliyorlar.
Çayını, kahvesini, Can Yücel'ini seyahat edip gidiyorlar.
Hı hı. İstanbul'dan gelenler, İstanbul'daki böyle illaki dostluklar vardır, İstanbul'da dostlar vardır. Onlar gelip ya sen ne kadar şanslısın diyor mu?
Evet, en korktuğum cümle o benim.
Değil mi?
<laughs> Evet, ne kadar şanslısın diyor ama, e, bu biraz cesaret işi.
<chuckles> Evet.
Bir de zamanı geldiğinde olması gereken bir iş.
Hı hı.
Yani benim zamanım buraya gelmek istiyordu, geldik.
Hı hı. Değil mi?
Evet, kesinlikle gemileri yıkıp gelmiş değilimdir. Yani, e, Datça için birçok kişi birçok şeyi bırakıp gelirler, e, severler, kalar, kalanlar olur, gidenler olur tekrar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama ben, e, işimden dolayı mutlu bir şekilde burada yaşıyorum.
Çok güzel abi.
Evet.
Valla biz de geldik buraya, çok memnun olduk. Böyle işte şu an senin yaptıklarını görünce ve özellikle Datça'ya özel yaptıklarını görünce ben de büyülenmiş durumdayım. Biraz şöyle bir gezmek istedim. Bunlar işte o özel taşlar.
Hepsi doğal taşlardır topladığımız. Elimizdeki bir, e, göz boncuğu.
Datça'nın dördüncü bölümüyle ekranlarınızda olduk. dört bölüm, beş bölüm, altı bölüm Datça'ya bölüm yetmez. Daha aslında gezilecek, görülecek çok yer var. Fakat Datça bölümlerinin maalesef sonuna geldik. Önümüzdeki hafta farklı bir köyde, farklı hikayelerle karşınızda olmak dileğiyle beni Facebook ve Instagram hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Davetlerinizi bekliyorum.